Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarımıza Flutter ve Android Studio'yu nasıl kuracağımızı göstereceğim. Öncelikle Chrome'a giriyoruz. Chrome'da flutter nokta dev adresine gidiyoruz. Buradaki Get Started'a tıklıyoruz. İşletim sisteminiz hangisi ise ona göre seçim yapıyorsunuz. Bizimki Windows olduğu için Windows'tan devam ediyoruz. Burada Android seçeneğine tıklıyorsunuz. Aşağı inip Download and Install'a tıklayıp buradaki Flutter dosyasını indiriyorsunuz. Evet, bu dosyayı inerken şimdi Android Studio'da indirelim. Chrome'dan AndroidStudio yazıp ilk çıkan sekmeye tıklıyoruz. Burada Android Studio'yu indiriyoruz. Şu politikalar kısmını kabul edip indire tıklıyoruz. Evet, kısa bir indirme sürecinden sonra devam edeceğiz. Evet, Flutter S D K ve AndroidStudio indi. Öncelikle Flutter zip dosyasını açıyoruz. Şuradaki dosyayı bilgisayarın C diski, C diski altında dev isimli bir klasör açıyoruz ve şu dosyayı oraya gönderiyoruz. Evet, zip'ten çıkmasını bekleyelim kısaca. Evet, şimdi zip dosyasından çıkarttık. Şimdi dev klasörü altındaki Flutter'a tıklayıp buradan da bin dosyasını buluyoruz. Şu dosya yolunu kopyalıyoruz. Ortam değişkenlerini açıp buradaki ortam değişkenlerini açıyoruz. Path dosyasını seçip düzenle diyoruz. Yeni bir satır ekleyelim. Bu satıra da kopyaladığımız yolu yapıştıralım. Tamam diyelim. Tamam diyelim. Tekrar tamam deyip kapatalım. Evet, şimdi Flutter'ın kurulup kurulmadığını öğrenmek için komut sistemini açalım. Burada Flutter yazıp Enter'a tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi Flutter düzgün bir şekilde kurulmuş. Bir de Flutter Doktor'u çalıştıralım. Pardon. Evet, kısa bir süre burada bekleyebilirsiniz. Evet, burada eksiklerimi görebiliriz. Şimdi AndroidStudio kurmamışız. Visual Studio kurmamışız. Ve Android lisanslarını onaylamamışız. Öncelikle bir AndroidStudio kuralım. Sonra diğer ikisini de yaparız. Şimdi burayı kapatalım. Tekrar indirilenler AndroidStudio kurmaya başlayalım. Şunu kapatalım.
Evet, next diyelim. Tekrar next diyelim. Şunları hızlıca geçebiliriz. Install diyelim. Evet, tekrar next diyelim. Bunu bitirelim. Finish diyelim. Burada direkt geçebiliriz. Burada verileri Google'la paylaş diyor. Biz paylaşmak istemiyoruz. Evet. Burada tekrar next diyelim. Standart olsun. Next diyelim. S D K'lar ve emülatörlerin tamamını kuracak. Next diyelim. Evet. Şunları, S D K'ları ve lisanslarını tamamen indirmemiz gerekiyor. Şunları kabul edelim. Ve finish diyelim. Şimdi biraz uzun bir indirme süresi olacak. Bu bittikten sonra devam edeceğiz. Evet, indirme işlemi tamamlandı. Şimdi devam edelim. Finish diyelim. Evet, tekrar komut sistemini açalım. Flutter Doctor'u çağıralım. Evet, şimdi şunları bir onaylayalım. Şurada ayarlara girip S D K Manager'a tıklayalım. Burada S D K Tools'tan Android S D K Command Line'ı, evet, şunu indirelim. Şunu indirelim. Apply diyelim. yüz otuz megabaytlık bir indirme yapacak. Tamam diyelim. Şurada kısa bir bekleyelim. Evet, indirme işlemi tamamlandı. Finish diyelim. Burada kaydeden ok diyelim. Tekrar bir Flutter Doctor'u çağıralım. Pardon, yanlış yazdık. Evet, Android lisanslarını da onayladıktan sonra işlemimiz bitecek. Şunu kopyalayıp şuraya yapıştıralım. Bunları yes deyip Enter'a tıklayalım. Tekrar yes diyelim. Evet, tekrar bir Flutter Doctor'u çalıştırıp bakalım.
Evet, tamamdır. Evet, burada plugin kısmına girelim. Flutter ve Dart'ı indirelim. Kabul et. Şurada hemen insin. Dart'ı indirelim. Dart'ı da indirdik. Evet. Şimdi I D E'yi tekrar başlat diyelim. Evet, gördüğünüz gibi buraya ne Flutter Project ikonumuz da geldi. Şimdi bir emülatör de ekleyelim ve bitirelim videomuzu. Burada daha önce eklenmiş olan emülatörler var. Biz yeni bir tane emülatör ekleyelim. Burada istediğiniz cihazı seçebilirsiniz. Ben Pixel üç A'yı seçeceğim. Buradan Next diyelim. Şurada R olan kısmı eğer size in-, indirilmemiş ise indireceksiniz. Ve kısa bir indirme süresinden sonra Finish deyip tekrar Next'e tıklayacaksınız. Şuraya default değerleri bırakıp Finish diyelim. Ve şu emülatörü şuradan çalıştıralım. Emülatörün çalışması biraz uzun sürebilir. Evet, gördüğünüz gibi emülatörümüz de geldi. Evet, bugün sizlere bilgisayarımıza Flutter ve Android Studio'yu kurmayı gösterdim. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.